Arkadaşlar, ben İbrahim Asaf. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta Poco kasarken karşıma pizza geldi. Pizzanın yan hesabı geldi, yani küçük hesabı. Pizzayı aranızdaki çoğu kişi biliyordur. Yan hesabı olmasına rağmen 1200 lira falan var. Takım arkadaşları da aynı şekilde. Ve şimdi bu maçın size tekrarını izleteceğim. 18 dakika önce girmişiz maça arkadaşlar. Şimdi maçın tekrarını açtım arkadaşlar. Bu çok büyük bir şey yani. Başladı maç şu an. Takım arkadaşlarım da yani 30 yapmışlar benim gibi. Benim de az daha 30 yapıyordum. 2 tane 29 var. Onlar bizden çok daha iyi oynadılar. Hemen yok ediyorlar bizi gördüğünüz gibi. Artık ben sizi maçla baş başa bırakayım o zaman. Arkadaşlar pizza burada çok iyi saldırıyor. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Ama aşırı oynamıyorlar mı? Ve biz bunlara karşı bayağı bir direniyoruz. Uzatmalara kadar götürüyoruz maçı. Siz izleyin, daha iyi anlarsınız. Şimdi burada süper az daha atıyorduk ama atamadık maalesef. Burada tuttuk topu. Ki ben tek maça odaklanmıştım. Yani bakmamıştım. Ve sonradan takım arkadaşlarımın yazdığına göre pizza olduğunu anladım arkadaşlar yani. Yoksa anlamasaydım bu videoyu da çekemeyecektim. Bu da çok kötü ulti atmış SRY'ye. Sonra burada yani zar zor olsa da tutuyoruz ama şimdi yedik golü. Tabii yani ayıp yapmışlar bize. Spam yapıyorlar. Dalga geçiyorlar. Dislike atıyorlar. Daha ben burada pizza olduğunu tabii söyledim, bilmiyordum. Çevirebiliriz dedim. Yani gol attık son anda. Hiper basıyor burada SDY'ye. Ve çok işe yarayan bir hiper değildi ama yine de pizzayı kesmeye yaradı. Sonra da Ciri içeri girdi. Yani kesti şeyi. Rico'yu ben de o sırada attım golü. Ve inanılmaz yani. Bu kadar iyi oyunculara karşı uzatmalara gitmemiz bile bir mucize. Ve az daha yeniyorduk maçı. Ama önemli olan kazanıp kaybetmek değil. Bu rakibe karşı iyi oynayıp kendimizi gösterip güzel bir video çıkartmak. Ben de bu videoyu asla silmeyeceğim. Gördüğünüz gibi uzatmalarda Burada maalesef çok kötü bir hiper atıyor SR'yi. Sonra Aylo ve El Primo dalgasını geçiyor. Köşeye bırakıyor ve maçı kazanıyorlar. Maç böyleydi arkadaşlar ama size dikkat edeceğiniz bir detay daha göstereceğim. Arkadaşlar, Pizza'nın kulübü RZM 64'ün kulübü. Yani yanımıza RZM 64 de gelebilirdi. O zaman hiç şansımız olmazdı. Neyse, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.